Mecbur baksana.
Tek çatlaklar biraz büyümüş sadece. Yol işe gitti.
Bunlarla bize fiziki bir şey rapor, risk raporu istediler. Biz onu hazırlamaya çalışırken bu deprem oldu. Depremden sonra hemen gecenin bir yarısı çıkarttılar insanların eşyasıyla birlikte. Şu anda da hepsi burada kalıyor ve bir tane yetkili gelip bir açıklama yapmıyor. Yani biz bir an önce 2 gündür bir rapor verilemez mi buna? Gelip de incelenip ya evet yıkılacak veyahut da böyle bir şey olacak. Ama bize şöyle söyleniyor: ağır hasarlı olarak biz sisteme giriş yaptık. Ha bir günde de yıkılabilir, bir haftada sürebilir. Tamam sürebilir de en azından insanlar içeriden eşyalarını alsınlar.
Çoğu depremden sonra bu çizgiler gelmiştir. Çizgiden sonra.
Siz kaçıncı katta oturuyordunuz burada?
Ben 5'te oturuyorum.
5. Görüntü var.
İçeride de vardır. Vardır.
Kırık filan.
He, kırık vardır. Biz bu andan yerimiz yoktur. Allah'ıma eşyayı topladık. Karara bekliyoruz. Nereye gideriz bilmiyoruz.
Yani çürükse çürük raporu verirsin. Değilse de.